Üzerinden bir yıl geçti. Bizler her gün başka şeyler konuşuyoruz ama Soma'da gündem de acı da aynı. Madende eşlerini kaybeden iki anne İstanbul'a geldi. Türk Eğitim Derneği'nin düzenlediği panele katıldı. Onlar Soma'da anne olmayı anlattılar. Dinleyenlerse ağladı.
Soma'daki anneler mutsuz, amaçsız. Soma'daki anneler çok yalnız.
Soma'da anne olanlar Soma'da anne olmayı anlattı.
Benim için çok zor bir şey. Ne zor bir şey. Hem anneyim hem babayım. Ben artık kendim için hiçbir şey düşünmüyorum. Üç tane çocuğum var. Sadece onlar için düşünüyorum.
Bir yıl oldu. Soma'da Türkiye tarihindeki en büyük maden faciası yaşandı. üç yüz bir madenci hayatını kaybetti. Geride acılı anne babalar, eşler ve çocuklar kaldı. Soma'da dört yüz otuz iki çocuk babasız. İşte Türk Eğitim Derneği o çocuklara destek olmak için Soma'ya El Ver kampanyasını başlattı. TED yüz seksen altı çocuğa eğitim bursu verdi. İki öğrenciyi TED okullarına aldı. Anneler Günü nedeniyle İstanbul'da gazeteci İsmail Küçükkaya'nın moderatörlüğünde Soma'da Anne Olmak isimli bir panelde düzenledi Türk Eğitim Derneği. Eşlerini kaybeden ve şimdi çocuklarıyla hayat mücadelesi veren anneler anlattı, dinleyenler ağladı.
Çok garip bir öğretmenler günü hediyesi aldım. Öğrencim bana beni çizmiş. Detaya bir baktığımda gözümde gözyaşı. Evet, çünkü ağlayan bir öğretmeni var. Ne kadar da güçlü görünmeye çalışsak da tutamıyorsunuz.
Konuşulanlar Soma'daki psikolojiyi gözler önüne serdi.
Eşler ve anneler toplumsal baskı altındalar şu an. İnanın kendilerine renkli bir bluz bile giyemiyorlar. Çünkü neden? Ya şimdi bize şey derlerse, bak bak renkli giyinmiş ya da işte sen şehit eşisin, nasıl böylesin derlerse diye hem psikolojik hem de toplumsal baskı altındalar. Bundan çıkamıyorlar.
Türk Eğitim Derneği'nin bursuyla öğrenim gören sanatçı Filiz Akın da panelde konuşmacıydı.
TEM otoyolu ile